Rifat Serdaroğlu. Otur bakalım hacı, konuşalım. Libya'da neler oldu? Önce Davutoğlu ve Babacan'la bavul bavul dolarları gönderdin, sonra NATO'nun Libya'da ne işi var izin vermeyiz diye efelendin. Senin sözünden iki gün sonra Fransız uçakları Libya'yı bombalamaya başladı. Kaddafi, Sudan dağlarından su getirmek için içlerinden büyük tırın geçebileceği su tünelleri yaptırmıştı. Libya'nın hem suyuna hem petrolüne hem de Avrupa bankalarındaki paralarına el koydular. İzmir'deki NATO üssünden kalkan uçaklar Libya'yı bombalayarak cehenneme çevirdiler. Şu an dahi tamamı Sünni olan Libya halkı aşiret kavgalarıyla birbirlerini öldürüyor. Libya'da yüz binlerce insan öldürüldü. On binlerce kadına tecavüz edildi. Çocuklar organ kaçakçıları eliyle Avrupa'nın zenginlerine hayat veren ölüler haline geldiler. Sahi ya hacı, Libya'da neler oldu? Hele bir anlatsana. Ölümlerden, soygunlardan, tecavüzlerden, Allah huzurunda ve kul huzurunda senin hiç sorumluluğun yok değil mi? Irak'ta neler oldu ya hacı? Son yıllarda Irak'tan Türkiye'ye yönelik bir saldırı veya terör tehdidi oldu mu? Olmadı değil mi? Peki sen ne yaptın? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin vermediği izni sen kendi malını verir gibi kendi kafana göre Amerikan ordusu için verdin. Amerika demokrasi getireceğim diye Irak'a girdi. Saddam halledildi ama Irak üçe bölündü. Eş başkanı olduğun Amerikan askerleri demokrasi getirmek için önce Irak'ın beş bin yıllık tohum bankasını soyup tohumları Norveç'e taşıdılar. Bunu paha biçilmeyecek değerdeki binlerce yıllık el yazması kitaplar ve tarihi eserlerin çalınması takip etti. Sonra Irak Merkez Bankası'na demokrasi getirip soyup soğana çevirdiler. Yeraltı zenginliklerinden petrol ve doğalgaz kaynaklarının elli yıl süreyle kullanımlarını da kendi şirketlerine verdiler. İşte artık Irak üç parçalı bir demokratik ülke olmuştu. Amerikan askerleri camilere girip Kur'an-ı Kerimleri nişangah yaptılar. yüz elli binden fazla kadına tecavüz ettiler, çocukları öldürdüler. Tüm bunlarda senin hiç sorumluluğun yok mu ya hacı? Suriye'de ne oldu? Daha neler olacak? Esad'la canciğer kuzu sarması gibiydiniz. Aynı denize beraberce popolarınızı soktunuz. First Lady'ler birlikte çekirdek çitlediler. Amerika'dan bir emir geldi, posta güvercini Davutoğlu denen zavallı Esad'a gitti. Çıktığında birader Esad artık hain kalleş Esed olmuştu. İsrail'in tek korktuğu Arap devleti Suriye perişan edildi. Sen dünyadaki tüm kafa kesici, ruh hastası cihatçıları topladın, eğittin, para ve silah verdin, Suriye'ye gönderdin. Milyonlarca Suriyeli ülkesini terk etti. Özgürlüğe ulaşmak için Ege Denizi'nde, Akdeniz'de çocuklarıyla boğularak öldüler. Ege ve Akdeniz tarihin en büyük mezarlığı haline geldi.
Eş başkanlık görevi gereği yapılan bu insanlık suçları karşılığında ülkemiz ne kazandı? on üç milyon Suriyeli sığınmacı Türkiye'ye süpürüldü. Hacı sen para karşılığı ülkemize iti uğursuzu hırsızı doldurdun. Yetinmedin, iki milyon Afgan'ı da aldınız, ekonomimiz ağır darbe aldı. Tüm bu ihanet sayılacak politikalardan senin sorumluluğun yok değil mi ya hacı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın resmi ortağı olmayan gönüllü destekçisi ve Yüzüklerin Efendisi, yürürken sürekli düşen Bay Bahçeli, şimdi Esad'ı tehdit edip görüşme masasına oturtmak için tehditler savuruyor. Halep Türktür, bizimdir diyor. Halep nasıl bizim oluyormuş? Efendim eskiden oraları biz yönetmişiz. Tamam da Balkanlar da bizimdi, Afrika'nın kuzeyi de bizimdi. Hadi bu soruya yanıt verin. A K P ve M H P, Amerika ve İsrail'in emriyle Suriye'yi parçalama operasyonuna yardım ettiler. Bölgede ikinci İsrail olarak görev yapacak bir terör devletinin kurulmasına izin verdiler. Sadece bu durum bile A K P M H P yetkililerin, gerçek adı Artin Agopyan olan P K K lideri Öcalan'ın hısmı Hakan Fidan'ın, MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın, eski Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ın Yüce Divan'da ve Divan-ı Harp'te yargılanmalarına yeter. Bak ya hacı, sen de gayri resmi ortağın Bahçeli de bırakın Halep Türktür, Halep bizimdir demeyi de gerçekten bizim olan Ege adalarını Yunan'a nasıl verdiniz onu anlatın. Türk milletinin malını hangi hakla verirsiniz? Sonunuz ibretlik olacak. Rifat Serdaroğlu.